Bu durumun Osmanlı Devleti'nde aşağıdaki hangisini ortaya çıkardığı söylenemez. Sanayi devrimi el emeğine dayanan üretim yerine sermaye ve makinelerin yer aldığı yeni bir ekonomik yaşama geçmeyi sağlamıştır. Bunun sonucunda Avrupa'da mal ve ürünlerde üretim hızı ve miktarı artmıştır. Buna karşılık Osmanlı Devleti'nde üretim geleneksel yöntemlerle yapılmıştır. Kapitülasyonlar sayesinde yabancı devletler bu ürünleri Osmanlı pazarlarına kolayca satmışlardır. A. Loncaların öneminin azalması. Evet, Osmanlı malları satılamayınca esnaf teşkilatı loncalar da zayıflamaya başlamıştır. C. Batı ile ekonomik rekabette geri kalması. Evet, onlar seri ve hızlı üretim yaparken biz hala geleneksel yönteme devam ediyoruz. D. Yabancı malların Osmanlı pazarlarına hakim olması ki evet, bu mallar Osmanlı pazarına kolay satılınca pazarlarımız onların eline geçmiştir. E. El tezgah atölyelerin kapanması, sonuçta bu da gerçekleşmiştir. B. Toplumsal tabakalaşmanın ortaya çıkması, Osmanlı'da bu pek olmamış diyebiliriz. Cevap B seçeneği. Buna göre Avrupa'da sanayi inkılabı gerçekleştiğinde aşağıdakilerden hangisinde gelişim olduğu söylenemez. Sanayi inkılabı öncesi el emeğine dayanan üretim faaliyetleri küçük el tezgahları ve atölyede daha az ve kaliteli bir şekilde ülke içinde mal ve hizmet arzının mümkün olduğu kadar bol, kaliteli ve ucuz olmasını sağlama amacına yönelik olarak yapılırdı. A. Çalışma ortamında gelişim olmuştur. Nasıl olmuştur? Fabrikalar seri üretime geçmişlerdir. B. Üretim aletlerinde evet gelişme olmuştur. Daha seri aletler, makineler yapılmıştır. D. Üretim organizasyonu, evet bunda da bir gelişme olmuştur. Üretim hızında da gelişme, ancak insan gücünde bir gelişme olmamış. Hatta insan gücü gittikçe azalmaya başlamıştır. Cevap C seçeneğidir. Osmanlı Devleti'nde devlet eliyle kurulan sanayi tesislerini yönetenlerin rekabetçi bir mantıkla fabrikaları işletebilecek tecrübe olmadığı gibi o dönemde Müslüman arasında yeterli beceriye sahip kişiler yoktu. 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin yaptığı savaşlar bir yandan iş gücünü azaltırken diğer yandan devletin sanayileşme için bütçeden gelir ayırmasına engel olmuştur. Bu bilgilere bakıldığında Osmanlı Devleti'nin sanayileşme çalışmalarının unsurlarından hangileri nedeniyle yapılamadığı söylenebilir. 1. Nitelikli personel eksikliği. Evet, birinci öncüle baktığımızda buna ulaşıyoruz. Nitelikli personelin olmadığını, tecrübeli eleman olmadığını görüyoruz. 2. Ekonomik sıkıntılar. Evet, savaşlar, kaybedilen savaşlar, ödenen vergiler, bütçenin savunma ayrılması bunu engellemişti. 3. Dinsel taassubun burada bir etkisi yoktur. O yüzden cevap 1 ve 2 C seçeneğidir.
Bu anlayışın Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisi için engel oluşturduğu söylenemez? Avrupa'nın üstün duruma geçmesini başta önemsemeyen Osmanlı Devleti oluşan ekonomik sıkıntıları geçmişle olan bağların zayıflaması şeklinde açıklamıştır. Bu nedenle Osmanlı Devleti'nde yapılan ıslahatlar Batı'nın kendisine üstünlük sağladığı alanları tespit etme, bunları gerçekleştirme yönünde değil, yükselme dönemindeki kurumların ıslah edilmesine yönelik olmuş. Yani geçmişe dönelik ıslahat yapmaya çalışıyor. Geçmişteki kurumlar gibi. Şimdi bakalım B. Batı'nın tekniği yararlanmasında engel oluşturmuştur. O yüzden aradaki mesafe gittikçe açılmıştır, özellikle askeri alanda. C. Devlet adamlarının köklü ıslahatlar yapması konusunda da engel olmuş. Çünkü hatanın nerede olduğunu bilmediğimiz için aynı hataları tekrar edip durmuşuz. D. Sanayileşme faaliyetlerinin önemsenmesine de engel oluşturmuş. Bu yüzden sanayileşme bizde çok geç başlamış. Hatta başlayamadan kapitülasyonlar ve Balta Limanı Antlaşması ile çökmüştür. E. Uluslararası ticaret ilişkiler kurulmasına da engel oluşturmuştur. Ancak A. Ekonomik kalkınma için uzun vadeli strateji üretilmesi için bir engel oluşturmamıştır. Cevap bu nedenle A seçeneğidir.